Kadın Hamilelik ve Doğum Podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Tanca. Bugün sevgili Dilara ile birlikteyiz ve Arya'nın, kızları Arya'nın doğum hikayesini konuşuyor olacağız. Hoş geldin Dilara, nasılsın?
Bulduk. Herkese merhabalar. İyiyim, çok teşekkürler. Kanala davet ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. <laughs>
Ben teşekkür ederim davetimi kırmadığın için. Seninle bayağıdır konuşuyorduk. Bugüne kısmet oldu. Bugün de böyle hani ayarladık. Çok çok da mutluyum. Evet, başlamadan önce seni çok kısa tanıyabilir miyiz Dilara?
Tanıyalım. Bu arada kendimi de tanıtmadan önce seninle de ara ara konuşuyoruz biliyorum ama şimdi buradan da yayından da söylemek istedim. Doulalıkla ilgili senin karakterin o kadar uyumlu ki doulalıkla ilgili seni tanıdığımdan beri sana çok yakıştığını düşünüyorum.
Hmm. Hmm.
Empatin, senin sabrın, hani böyle insanlara güven veren bir yaklaşımın, tarzın var bence. O yüzden hoşuma gitti seni böyle bir alanda görmek. Çok gururlandırıyor beni.
Teşekkür ederim. Bunu duymak bir kadından ne kadar özel. Çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum ve çok duygulandım.
Çok samimiyim. Gerçekten öyle. Kısaca kendimden bahsedeyim o zaman. 91 doğumluyum. Ben de Boğaziçi Üniversitesi'nde mezun oldum. Sonrasında zaten seninle beraber çok uzun yıllar Estee Lauder'da beraber görev yaptık. Ben hep insan kaynakları alanında ilerledim kariyerim boyunca.
Evet. Evet.
Estee Lauder'da, Getir'de, British American Tobacco'da, Enerji Üretim'de bugüne kadar farklı farklı <laughs> yerlerde hep insan kaynakları alanında farklı rollerde görev yaptım.
Evet.
Şimdi de OYAK'tayım. 4,5 yaşında çok cimcime ve çok yaramaz bir kızım olduğunu düşünüyorum. <laughs> Bu yolculukta böyle pandemi döneminde hamilelikle başladı. E, istersen beni sen yönlendir.
Evet.
Böyle o dönemden başlayarak biraz tecrübemi paylaşayım sizlerle.
Ya ne kadar zaman ne kadar hızlı geçmiş. 4,5 yaşında mı oldu Arya? İnanamıyorum. Ben hamileliğini hatırlıyorum daha dün gibi. Ya zaman gerçekten su gibi, şu an şok oldum.
Gerçekten dün gibi.
Ben hani böyle iki, iki buçuk falan gibi aklımda kalmış.
<laughs>
4,5 gerçekten şok. O zaman seni hamileliğine geri götürmek isterim. Hamileliğin genel hatlarıyla nasıl geçti? Ve aslında şimdi başlıktan da görecek dinleyicilerimiz hem Miami'de doğum yaptı, Amerika'da doğum yaptı. Aslında belki başta ondan başlayabiliriz. Yani yurt dışına doğum yapmak nasıl böyle bir karar verdiniz? Nedenleri nedir? Onu bir sorayım aslında ilk başta.
Amerika'da doğum yapmayı özellikle tercih ettik biz Tanca. Çünkü hem oranın sağlık sistemleri hem doğum sonrası süreçlerde farklı bir yaklaşım vardı o dönem. Bir de esas kızımın bu çifte vatandaşlık avantajına sahip olmasını da istedim.
Hı hı. Evet.
Eşim de bu konuda benzer yöndeydi düşüncelerimiz.
Hı hı.
Bu kararda zaten karar verdik.
Hı hı.
Birlikte de çok düşündük.
Evet.
Bize en uygun yol buydu.
Hı hı.
Ama o dönemde de pandemi vardı. Yani vizeler alınmıyordu, kapalıydı görüşmeler. Ben doğuma sadece daha önceden vizemiz olduğu için Amerika'da gidebildim.
Hı hı.
Örneğin ailem, yakınlarımız, kayınvalidem, annem gelemediler. Çünkü onlar vize alamadılar. O yüzden gerçekten çocuğumuz karnımızda hani eşimle beraber el ele bu maceraya atıldık.
Evet.
Biz Bebeğim Amerikalı hesabını biliyorsunuzdur.
Hı hı, evet.
Tuğçe ile ilerledik bu süreçte. Tuğçe kurucusu orada.
Hı hı.
Miami'de yapıyor bunu. Ben çok çok yakın çevremden Tuğçe ile ilgili tavsiyeler almıştım. O yüzden orayı tercih ettik.
Hı hı.
Miami'de kalıyorsunuz.
Hı hı.
Doğumdan önce maksimum 1,5 ay önce gitmeniz yetiyor.
Hı hı.
Doğumdan sonra da 2 hafta sonra çocuğun kulakları da tam oturduğunda doktorum öyle söylemişti. 2 hafta sonra uçağa bindirebiliyorsunuz ve dönebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani toplamda 2 ay kaldık biz Miami'de.
Bak, bir de Miami tabii yani kalmak için de güzel bir yer. <laughs> Yani düşündüğünüz zaman hani mevsimi, gezmesi, tozması orada eminim çok güzel vakit geçirmişsinizdir.
<laughs>
Peki ne zaman gitmiştiniz oraya Dilara? Kaç haftalık? Yani 2 ay. Ha.
Şimdi 4,5 sene olunca insan gerçekten ilk zamanlardaki gibi haftaları falan hatırlayamıyor.
Tabii. Evet.
Ama tam 1,5 ay önceden gittim.
Tabii. Hı hı.
39 artı 2'de doğurdum. Sonrasında da 2 hafta sonra döndük zaten.
Hı.
Orada organizasyonu, ev, lokasyon, hastane, doktor organizasyonlarını Tuğçe yaptı.
Hı hı.
E, doktorumuz da çok, çok tatlıydı.
Harika.
Bize çok güven verdi. Gitmeden elbette doktorla konuştuk. İçimize sindi.
Hı hı.
Sağlık belgelerini ilettik. O tarafta çok güven veren bir tutum vardı.
Hı hı. Hı. Evet. Çok sevindim.
İyi referanslarda olunca dediğin gibi zamanlama olarak Şubat ayında gittik biz.
Evet. Hı hı.
Pardon, Ocak başında gittik. E, Ocağın başında gittik.
Hı hı.
O Arya Şubat'ta doğdu.
Evet.
Burada böyle hava çok soğuk, kar yağıyor, her gün yağmurlu. Orada gerçekten çok güzel bir hava vardı. Hamileyken de çok rahat oluyor. Parmak arası terliklerle <laughs> Miami'de gezmek.
Değil mi? Ay, tıngır tıngır.
E, hani yine olsa muhtemelen <laughs> yine aynı kararı verirdim.
Ha, harika, harika. O zaman şimdi satır arasında söyledin. Hamileliğin nasıl geçti diye soracağım. Ama anladığım kadarıyla güzel geçmiş. Ama tekrar mesela ben burada şeyi soruyorum birazcık daha. Hamilelik sürecinde sana iyi gelen uygulama oldu mu? İşte beslenme olabilir, hareket olabilir, yürüyüş olabilir. Bir rutinin var mıydı? Ay bunu yaptım ve bana çok iyi geldi dediğim bir şey.
Hamilelikten önce ben pandemi döneminde yapıyordum düzenli olarak ve hamile kaldığımda esasında en zayıf kilomla, en zayıf halimle yaptım.
Hı
Sonrasında da doktorum hani birazcık daha rölantiye almamı söyledi. O yüzden boyunca bir spor haricinde yani bol bol yürüyordum zaten Miami'de de.
hı. Hı
Yoga veya pilates yasaklamadı esasında ama hani birazcık daha dikkatli gitmemi söyledi hamilelik boyunca.
hı.
Biz de bol bol, özellikle son 2 ay bol bol yürüdük. O dönemde nasıl geçirdiğimle ilgili dönemi, hani dönemin sonuna kadar gerçekten huzurlu bir süreç vardı.
Hı hı.
Bir de ev değiştirdik o dönemde. O yüzden esasında gündem çok yoğundu. Ev taşınma süreçleri, nerede yaşasak, kızımız hani nerede dünyaya gelecek.
Hı
O zamanlar Miami'den önce Los Angeles'a da baktık. Orada da böyle bu süreçlerin benzerlerini yapan başka bir şirket var.
hı. Hı.
Sonra içimize Miami hem havadan dolayı hem de kolaylıktan dolayı Miami'nin sindikten sonra oraya karar verdik.
Evet.
Benim son dönemde strese sokan tek şey, yani hamileliğimin sonlarında Arya'nın dönmemesi oldu.
Hı
Dönmesi gerektiği haftalarda biz hepimiz büyük bir heyecanla dönmesini beklerken, çünkü normal doğum tercih ediyordum.
hı.
Dönmesini beklerken bir gün Miami Beach'te çok keyifli bir şekilde <laughs> güneşlenirken ve yatarken böyle midemde bir hareket ettiğini ve gerçekten döndüğünü hissettim.
Hı hı.
Çok mutlu olmuştuk. Yani döndü ve ben normal doğum yapabileceğim diye.
Hı hı.
Fakat doktora gittiğimizde bir sonraki doktor görüşmemde Arya tekrar döndü o arada ve onu hissetmedim.
Hı hı.
O yüzden yani tekrar döndü.
Bir daha tekrar döndü yani dönmüş tekrar geri döndü.
Döndü ve tekrar döndü.
Gerçekten cimcime biri. Gerçekten cimcime biri.
Ee, ya, yani şeyi söylemeyi atladım. Arya döndü ve o gün döndüğünün teyidini biz doktordan aldık zaten.
Evet.
Kontrole gittik.
Ha, aynen onu anladım.
Çünkü ne olduğunu anlamayınca korktuk. Böyle bir gariplik oldu.
Evet,
Hissettim bayağı. Sonra bir sonraki doktor <laughs> kontrolümüzde de tekrar döndüğünü söylediklerinde gerçekten çok üzülmüştüm ama bunun sebebi şey. Burada şey yönlendirmek istemiyorum kimseyi. Normal doğum iyi ya da sezaryen iyi gibi bir yönlendirme yapmıyorum.
evet, tabii, tabii ki.
Ben sadece daha önceden hiçbir operasyon, bir ameliyat geçirmediğim için ondan çekiniyordum.
Hı hı.
Ailemden uzak, hani başka bir yerde, bilmediğim bir yerde operasyon geçirmek istemediğim için de benim korkum.
Evet, evet. Hı hı.
Ama doğumun ne zaman ve nasıl olacağını gerçekten bebek seçiyormuş.
Evet, aynen öyle.
O yüzden epidural sezaryen oldu. Ama o süreç de çok güzeldi.
Hı hı.
Kucağıma anında verdiler doğduktan sonra Arya'yı.
Hı hı.
E, yani çok güzel bir andı.
Ya biz aynen her bölümde bu ana gidince böyle anneleri bir duygusallaşıyor gerçekten, o kavuşma anı yani 9 ay bekliyorsun ve yavrum kucağına geliyor.
Evet.
Ben çok sevindim. Bak sen iki kere dövmüş ya. İlk defa duydum bu arada bunu. Gerçekten.
Dediğin gibi.
Evet, biz de döndüğünde Türkiye'yi arayıp hemen bütün ailelerimize, bir sürü insan bize haber bekliyordu. Arkadaşlarımıza, eş dosta haber verdik.
Evet, evet,
Çok sevinmiştik. Sonrası biraz üzücü oldu.
evet. Ya şöyle aslında üzücü ha, evet.
Olsun. Hani sezaryen tarafından. Hı hı.
Aslında üzücü demem yani dememeyi ben tercih ederim. Yani çünkü şöyle de hani her şeyin biz bütün de İstanbul Doğum Akademisi eğitimlerinde de bütün iletişimlerimizde de doğum şeklinden bağımsız annenin ve bebeğin sağlıklı olduğu hani sevgi dolu bir doğum yani hani her koşuldan bağımsız ister suda ister karada ister havada ister sezaryen ister vajinal ister full natürel ister epiduralli hepsi doğum, hepsi biricik, hepsi çok güzel.
Evet. Doğru. Doğru.
Yeter ki anne ve bebek sağlıklı olsun, mutlu olsun, huzurlu olsun. Hani o daha sen de az önce söyledin zaten hani yönlendirme yapmak istemem diye ama bunu bilmek çok önemli. Çünkü sürece odaklandığı zaman kadınlar, anneler bu sefer en ufak bir şey olmadığı zaman çok demotive olup çok mutsuz olabiliyorlar. Ama ana hedef bu olunca zaten her şeyi kabullenmiş oluyorsun ve kucaklıyor oluyorsun. Hani bu çok önemli söylediğin şey yani.
İlk çocukta çok, evet, çevre eş dost söylüyor ama gerçekten bir kulaktan girip bir kulaktan çıkabiliyor. İnsan içinde olduğunda, yaşadığında endişelenebiliyor çünkü bilinmezlik.
Değil mi? Değil mi? Tabii ki. Tabii ki.
Eminim iki çocuğu olan anneler daha doğru söyler ama hani iki de bunlar yaşanmıyordur bu derecede.
Evet.
Daha çok tadına varıldığı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Öyle hayal ediyorum.
Öyle öyle. Benim çok yakın arkadaşım var Merve diye. Onun da ilk çocuğu mesela büyütmede de öyle bu arada. Yani doğumda zaten öyle.
Doğru.
Doğum büyütmede de öyle. Normalde mesela bebeği kucağına veriyorlar. İlk defa anne oluyorsun. Sen 20 günlük 10 günlük bebek bir şey oluyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ama ikincisi de biliyorsun ki çözümü var her şeyin. Yapabiliyorsun. Destek alabiliyorsun. Çok daha rahat oluyor. Şu an mesela şeyinde oynatıyor ikinci bebeği. Yani aşırı müthiş rahat. Ama ilkinde her şeyin ilk sonuçta biraz daha stresli, çok normal doğası gereği yani. O yüzden
Evet, biz bir de bu stresi ve bu bilinmezliği 2 hafta boyunca Arya doğduktan sonra eşimle sadece ikimiz yaşadık. Çünkü kimse olmadığı için orada.
aynen.
Açıp telefonla sorabiliyoruz ama zaman dilimi farklılığı var.
E tabii.
Bunlar oluyor.
Evet.
Döndüğümüzde Türkiye'ye 2 haftada gayet profesyonel olmuştuk. Hani biz artık aileyi ailelere anlatır durumdaydık.
Değil mi?
Bak şimdi şunu istiyor, şimdi bez vakti, <laughs> şimdi yemek vakti.
Evet.
Çok keyifli bir süreçti gerçekten.
Ya, çok tatlı. Bu arada pandemiyi sen çok rahat bir şekilde söyledin. Mesela benim bir gebem vardı. Mesela o da Amerika'da pandemide doğum yapmış. Ama o mesela daha negatif duygulara sahip bununla ilgili.
Sen daha farklısın. Çok şanslısın bu konuda. Mesela pandemide çünkü orada böyle çok kısıtlamalar olmuş. Ama New York'ta doğum yapmış galiba. Daha farklı bir belki ambiyans vardı, bilmiyorum.
Bir de zaman dilimi de farklı olabilir. Ben 2021'in Ocak ayında gittim. 2021 pandemi evet var yine ama sonlarıydı.
Bitiyor gibiydi. Olabilir, doğru. Olabilir.
Bir de Türkiye'de devam ederken Miami'de her yer açıktı. Parklar, sahil, yani biz çok rahat, açıktadan kastım maske zorunluluğu olmadan gezebiliyorduk.
Hı, olabilir.
Sadece şeyi hatırlıyorum. Benim için uçak yolculuk çok uzun bir süre uçakta kaldığım için o çok tehlikeliydi.
Evet,
Gerçekten iyi korundum. Yani çift maske, sürekli sterilizasyonlar vesaire.
evet. Evet.
Hani oradan bir şey kapıp bir de Amerika'da hastalıkla uğraşmak üzücü olurdu gerçekten.
Güzel.
Orayı da hallettikten sonra Miami tarafı çok şeydi, rahattı.
Aynen. Harika, harika. Gerçekten güzel.
Evet.
Yani pandemide çünkü biliyorum buradaki anneler de çok stres olmuşlardı o zaman. Yani karnına bebek var, ne olduğu bilinmez. Pandemi ilk defa yaşıyorsun. Belki orada olmanız sizin için daha iyi bile olmuş olabilir. Çünkü orası çok daha havadaydı.
Öyle düşünüyorum.
Değil mi? Aynen. Aynen.
Hı.
Eşini sorayım. Eşin bu süreçte doğumda nasıldı mesela? Öncesinde sonrasında doğuma katıldı mı? Gerçi hani pandemi dolayısıyla belki almamış olabilirler ama.
Benden daha heyecanlıydı bence. Sürecin başından sonuna kadar hani heyecanımız ortaktı diyemeyeceğim, onunki daha fazlaydı gerçekten. Ve bir kız çocuğu olsun çok istiyordu. O yüzden hani kız olduğunu öğrendiği günkü surat ifadesini gerçekten unutamıyorum. Çok güzel bir süreçti. Benim hamilelik boyunca da böyle bir canımın istediği ekstra şeyler, aşerme, öyle şeyler hiç yaşamadım.
Hı hı.
Pandemi vardı. O yüzden birazcık Amerika'ya gidene kadar birazcık daha rölantide bir hayattı. Hani onu en keyifli hale getirmek için yürüyorduk. O zamanlar vadide oturuyorduk.
Hı
Daha çok keyif yaptığımız, orman kenarında yürüdüğümüz bir dönemdi. Hayal kurduğumuz, Arya ile ilgili plan yaptığımız bir dönemdi.
hı.
Bir de şeyden bahsettim. Hani taşınma da o dönemde gündeme geldiği için esasında bir yandan da ev, dekorasyon, mimar onları hallediyorduk.
Hı hı.
O yüzden keyifli bir süreçti. Doğumda Amerika'da aynı bu Tuğçe ile Bebeğim Amerikalı'yla anlaşarak gittik oraya, Miami'ye. Tuğçe de doula. Normalde doğuma özellikle ilk çocuğunu doğuranlara ameliyatta beraber giriyor.
Hı
Fakat pandemi sebebiyle doulaları almıyorlardı ameliyata.
hı. Hı.
O yüzden veya normal doğum olsa da hiçbir şekilde odayı almıyorlardı. Ama şanslıydım ki eşleri aldılar. Hani Barış da olmasaydı çok üzülürdüm. O yüzden Barış benimle beraber doğuma girdi. Epidural'da yanımda elimi tuttu ve beraber her şeyi aynı anda yaşadık. Zaten sonrasındaki kordon bağını da Barış kesti. Bence baba için de farklı bir tecrübe.
Kesinlikle.
Sonrasında ikiye bölündü diyebilirim. Çünkü benim ilk ameliyatım olduğu için bacakların kendini tutma, yani tutması tekrardan kendi haline gelmesi biraz zaman alırken bir yandan Arya'ya gidip bakıyor, bir yandan benimle uğraşıyor.
Hı hı.
Çünkü ben sürekli gerçekten gelecek mi? Bacaklarım eski haline dönecek mi? Yoksa böyle mi kalacağım falan diye böyle bir durum halindeyken o da ikiye bölündü bir dönem oldu.
Hı.
Sonra toparladık çok şükür.
Ya, ay çok sevindim. Yani dediğin gibi o babaların doğumuna katılıyor olması doğum şeklinden bağımsız.
Evet.
Ama belki içselleştirmelerini de sağlamıyor mu Dilara? Çünkü düşünsene mesela 9 ay boyunca annenin rahminde bebek büyüyor sonuçta. Ve baba diyor sadece işte tekme atarsa eliyle bakıyor. Hani aa tekme attı. Ama doğumda aslında almıyor ilk o coşkuyu ve sonrasında bence daha farklı bir bağlanma oluyor. Benim gözlemim o yönde. Ben bütün erkekleri çünkü bazıları korkuyor. Haklı olarak korkuyor. Ne olacağını bilmiyor.
Hı hı.
Ben böyle nerede görsem şey yapmaya çalışıyorum. O korkuyu anlayıp en azından böyle daha rasyonel doneler vermek üzerine böyle bir kendime misyonum var.
Hı.
Çünkü anneye de sonrasında çok fayda sağlıyor babanın daha aktif olması o süreçte. Yani o bakımda bile baba daha farklı bakıyor. Değil mi? Bak öyle biliyorum ben, öyle anlatıyorlar yani. Hani bir kopukluk olmuyor vesaire. O yüzden çok sevindim. Pandemi koşullarına rağmen gelebilmesine Barış'ın senin yanına.
Evet, beraber gittik. Sürecin başından beri yanımdaydı o. Uzaktan bağlanabiliyordu toplantılarına. O yüzden onun tarafında hiç sorun olmadı.
Hı hı.
Ben de erken doğum iznine ayrıldım.
Evet.
Çok şanslıydık ki eşimin erkek kardeşi, yani abi ve benim eltim New York'ta yaşıyorlar zaten.
Aha.
O dönemde onlar da ikinciyi doğurdular.
Süper.
O yüzden eltim gelemedi fakat erkek kardeşi New York'tan atlayıp hemen bizimle doğumdan sonra desteğe geldi. Birkaç gün, 4-5 gün kadar beraberdik.
Harika.
Aynı zamanda eşimin en yakın arkadaşı da Türkiye'den yine vizesi vardı. Atlayıp geldi. Yani doğum sonrasında iki erkekle ben, yani iki erkekten kastım eşim haricinde iki <laughs> erkek ve ben Arya'yı çözme üzerine, süt vermeyi öğrenme üzerine, bez bağlamayı <laughs> öğrenme üzerine bir dönem geçirdik.
Evet.
Bence çok keyifli ve çok tatlıydı.
Evet, ay, harika. Ya bilmiyorum, onları böyle kendi başına öğrenmek de farklı bir deneyim olabilir bu arada. Bilmiyorum. Yani mesela ben de İtalya'da doğdum.
Ben kendi başıma da öğrenmedim. Onlar öğretti.
Heh, evet.
Yani arkadaşımız Meto, eşimin abi Özgür. Özgür ve Meto'dan, onlar da baba olduğu için ve tecrübeli oldukları için bez değiştirmeyi onlardan öğrendiğimi söyleyebilirim. Hani süt vermeyi de gerçekten Özgür sağ olsun o yardım etti o dönemde. Hani bayağı desteklediler beni.
Ay ne kadar güzel.
Gerçekten haklarını ödeyemem.
Harika. Yani İşte bu.
Evet.
İşte bu. Gerçekten. Ben de biliyorsun benim iki tane küçük kardeşim var işte benden 13-14 yaş küçükler.
Evet, evet.
Babam mesela o kadar onlara bakımına destek oluyordu ki mesela altını temizliyordu, mamasını, osunu, busunu.
Hmm.
Ben çok alışkınım ona yani öyle bir baba gücü görmeye. O yüzden böyle bazı hikayeler duyuyorum. Hani babalar çok ilgilenmeyi tercih etmiyorlar. Bu da olabilir bu arada. Bunu kötülük olarak söylemiyorum. Ama yani onu gördükten sonra bu hikayeler çok hoşuma gidiyor. Yani hala var yani bu çok aktif olan bebek bakımında. Çünkü orada annenin rahatça duş alması bile çok önemli ya.
Evet.
Düşünsene lohusadasın, duş alamıyorsun, yemek yiyemiyorsun. Yani en azından bir saat bile bir çocuğa biri baksa müthiş bir şey bir lohusa kadın için. Bir yandan iyileşmeye çalışıyorsun. O yüzden bütün babaları dinleyen, erkekler dinlemiyordur ama neyse eşleri söylesin. <laughs> Bebek bakımına davet ediyorum.
Evet. Çok var. Arkadaşlarım da çok doğum yaptı son yıllarda. Yakın arkadaşlarım. Görüyorum babalar gerçekten ortak olarak bu sürece giriyorlar. Ortak yaşıyorlar, tecrübe ediyorlar.
Evet,
Çok destekçiler.
harika.
Destekçiler demek istemiyorum.
Çok güzel.
Çünkü destek olmak esasında çocuğuna baktığında eşine destek olmuyor. Zaten çocuğuna babalık yapıyor.
Evet,
Bu onun görevi. O yüzden destek kelimesini sevmiyorum.
aynen öyle. Çok güzel söyledin. Evet.
O yüzden evet gerçekten beraber yapıyorlar bu süreci.
Aynen.
Beraber yürütüyorlar diyebilirim.
Harika söyledin. Çok doğru. Bak bana da şu an farklı bir kapı açtın. Çok doğru. Destek değil bu.
Evet,
Zaten already ikisinin yavrusu, ikimizin yavrusu değil mi baktığın zaman?
evet, evet, evet.
Evet. Çok güzel. Çok beğendim. Evet.
<laughs>
Gerçekten çok beğendim. Ki o zaman bayağı bir toparlamış olduk. Hikayeye kavuştuk.
Güzel oldu.
Güzel oldu. Son soruma geçiyorum. Benim bu son sorum fix bir soru. Kendi doğum deneyiminden yola çıkarak bir arkadaşına, sevdiğin bir kadına önereceğin bir şey olsa ne olurdu bunlar? Ya da bu bir tane olabilir, iki tane olabilir.
Ben esasında biraz bahsettim. Döndü, dönmedi, normal doğum, sezaryen doğum. Çok etkilendim. O süreç beni olumsuz etkiledi. Üzüldüm. Arkadaşlarım da benden sonra hamile olanlara da çocuk gerçekten nasıl doğacağını kendi seçiyor ve her yolda günümüz şartlarında gerçekten doktorlar, teknolojiler bir şekilde hani eskiden olduğu gibi zor değil hayat.
Evet,
O yüzden bence en çok şu anda çevremde gördüğüm hani bu doğum yoluyla, doğum şekliyle ilgili üzüntüsü olan insanlara bunu söylemek isterdim. Çünkü gerçekten sonrasında gündem bile olmuyor.
evet,
Doğduktan sonra çocuk nasıl doğduğunun hiçbir önemi kalmıyor. Bir bu olurdu. E, bir de çocuk doğduktan sonra sezaryanda bazen o iyileşme sürecinde süt birkaç gün sonra gelebiliyor.
evet.
E, ben de öyle oldu.
Hı hı.
2 gün sonra gelmeye başladı.
O dönemki stresimi hatırlıyorum. Acaba gelmeyecek mi? Olmayacak mı? Hani çok doğal bir stres. İkinci çocuğum olsa ve şu anda yine aynı şey başıma gelse çok daha rahat geçiririm bu süreci.
Evet.
Ha, gelmese de çok rahat ederim. Yani gelmek zorunda da değil zaten ama ilk tecrübede bunlar böyle olmuyor.
Evet.
Ben de böyle söylüyorum ama gerçekten umarım bunları dinleyip gerçekten yapabilen birileri olur.
Valla oluyor Dilara, biliyor musun? O kadar içten paylaşımlar yapıyorsunuz, o kadar güzel mesajlar alıyorum ki. Dünyanın bir yanından bu arada Almanya'dan, Hollanda'dan, Amerika'dan, Türkiye'den. O yüzden ben çok teşekkür ederim. Hani senin nezdinde bütün pozitif doğum hikayesini, deneyimini, tecrübesini paylaşan, şaka değil. Bugün 74. bölümü çekiyorum bu arada, yani bayağı oldu. O yüzden bunlar çoğalarak artıyor. Doktorlar kadınlara öneriyor, psikoterapistler öneriyor, kadınlar birbirine öneriyor. Ve organik bir büyüme, yani herhangi bir reklam falan da vermedim henüz. O yüzden emin ol ki ulaşıyor. Emin ol ki bu samimi paylaşım kadından kadına giden birilerine dokunuyor. O yüzden ben de buna çok mutluyum. Dilerim rahatlıkla devam eder bu kanal ve pozitif doğum hikayeleri. Çünkü bunlar birbirine doğuruyor aslında. Yani senin hikayenden biri bir ilham alıyor. Aa, onu oluyor, bunu anlatıyor ve güzellikler çoğalarak büyüyor dedim ve çok uzattım. <laughs> Bazen böyle oluyor bu konularda.
Çok güzel söyledin. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim tekrar davetin için. Çok keyifliydi.
Ben çok teşekkür ederim. En yakın zamanda yüz yüze görüşmek üzere diyorum.
Diğer konu için görüşeceğiz.
Aynen, diğer konu için görüşeceğiz. Çok sevgiler.
Öpüyorum. Hadi hoşça kal.
İçeriklerimi beğeniyorsan, destek olmak istersen abone olabilir ve sevdiklerine paylaşabilirsin. Bir sonraki bölüme kadar sağlıkla ve sevgiyle kalın.
And when it comes down to some good old-fashioned love, that's what I got. Baby, I got every woman. It's all in me. Anything you want done, baby, I do it naturally.